Havaların soğumasıyla birlikte kışlık botlarda raflardan yeniden çıkmaya başladı. Ekonomik krizden kaynaklı marka giyen vatandaşların bu sene tamire yöneldiğini belirten Niğde Ayakkabıcılar Odası Başkanı Ramazan Aktaş, son iki haftadır inanılmaz bir yoğunluk yaşadığını belirtti.
Ee, hele hele şu havaların soğumasından e, dolayı aşırı derecede bir iş yoğunluğu var. Kışlık botlar çıkıyor. E, yazlıklar e, ufak tefek tamiratlarını yapıp geri konuluyor. İşte e, fiyatlarında bu sene işte çok fiyatların yükselmesinden dolayı tamirata büyük bir ilgi var. Elimizden geldiğince de uygun fiyatlar yapmaya çabalıyoruz. Mesela marka giyen insanlar daha çok tamire yöneldi. Çünkü marka ayakkabılar şu anda iki milyar, üç milyar oldu. Şimdi elli yüz lira verip tamirat yapmaya daha çabuk, daha fazla yöneldi marka giyenler. E, misal diyorum bu ayakkabının tabanı kırılmış. E, bu ayakkabının yenisi bir buçuk milyar lira. Yani bir buçuk, e, bir buçuk lira. Biz bunu ne yapıyoruz? iki yüz liraya, iki yüz yirmi liraya tabanını komple değiştirip yeni gibi müşterimize hizmet veriyoruz. Yani e, herhangi bir tabi o arada eksik e, mesela iç astar falan varsa onları da yapıyoruz. iki yüz lira ayakkabısını yenilemiş oluyor. iki sene daha kullanıyor.